Samsun Çarşambalılar Vakfı Yıllık Mütevelli Heyeti Toplantısı dernek binasında mütevelli heyeti üyelerinin katılımıyla gerçekleşti. Vakfın Yönetim Kurulu Başkanı Savaş Gömeç, konuşmasına mütevelli heyetinde yer alan ve Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Halit Doğan'ı tebrik ederek ve başarılar dileyerek başladı. Başkan Gömeç, vakıf yönetimi olarak çalışmalarını aralıksız sürdürdüklerini belirterek Ramazan ayında aileleri ile birlikte restoranlarda iftar yapamayan ailelerden seçilmiş ailelere verilen iftar programına katılım sağladık. yüz seksen beş kişilik bir grubun iftarını karşıladık. Yaklaşık iki yüz otuz beş bin T L Ramazan yardımı yaptık. Emekleri geçenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum dedi. Başkan Gömeç, faaliyet olarak yeni seçilen Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Halit Doğan'ı, İlkadım Belediye Başkanımız İhsan Kurnaz'ı ve Atakum Belediye Başkanımız Serhat Türkel'i ziyaret ettik. Çok güzel bir ev sahipliğiyle karşılandık diye konuştu. Konuşmaların ardından okunan faaliyet ve mali raporlar oy çokluğuyla kabul edildi.